Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte marketten aldığımız çim adamımızı açıyoruz. Arada karıştırıyorum çim adam derken bir an. Arkadaşlar Rafadan Tayfalı markette sadece bir tane kalmıştı. Hızlıca aldık böyle Rafadan Tayfalı. Akın, Mert, Hale, Sevim, Kamil, Hayri, Akın. Bir de burada yumakçık var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizi daha çok meraklandırmadan kutumuzu açalım.
Bu arada ben de size merhaba diyeyim arkadaşlar. Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Prenses Eylül Ece kanalına.
Şöyle üstünde bir tane şey var.
Eylül unutuyor ama ben şimdiden hatırlatayım. Lütfen beğenmeyi ve kaydetmeyi, abone olmayı unutmayın. Rica ediyoruz.
Anneciğim çıkardım. Şöyle kutuyu kenara al.
Evet, kutumuzda da bakalım anneciğim.
Kutuyu gösterelim.
Şöyle Rafadan Tayfa, Çim Adam.
Bu da böyle bir şey. Bundan çıkıyor diye.
Burada talimatlar yazıyor zaten arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle çıkıyor.
Oraya göre yapacağız. Evet, hadi bakalım.
Evet. Önce ne yazıyormuş arkadaşlar?
Oku bakalım.
Burasında sula uzat kes yazıyor. Sula uzat kes.
Arkadaki talimatlar bölümünü okuyorsun.
Arkada talimatlar burada. Birincisi toprağı plastik kaba boşalt.
Evet.
Arkadaşlar biz önceden buraya hazırladık makasımızı.
Birinci kısmı yapıyoruz. Tabii ki biz malzemelerimizi hazırlamıştık zaten.
Evet.
Eylül uzun zamandır çim adam istiyordu arkadaşlar. Bir türlü bir fırsat olup da ya bulamadık ya da yapacak fırsatımız olmadı.
Arkadaşlar hiçbir yerde bulamadık ki.
O yüzden şimdi bulmuşken babasını aldırmış. Yavaş peçetenin üzerinde yap ve bir dakika. Bana bir ver onu sen.
Ben şunu bekliyorum. Şöyle sürpriz olsun tohumlar arkadaşlar.
Şöyle toprakları iyice alta dökelim ki o şimdi açıldığı an dökülecek. Hı. Ama hazırlamayı unutmuşuz.
Arkadaşlar sesler tak tak geliyor.
Toprağımız burada.
Alayım.
Şimdi boş olan kısmından kesiyorsun Eylül.
Anne üstündeki yazı niye var?
Bak üstten kesiyorsun boş kısmından. Evet. Biraz daha geniş kes ki dökülsün. Tamam. Yavaş yavaş dök bakalım. <laughs>
Çok yavaş kestim.
Eylül çok beceriklidir arkadaşlar.
Anne.
<laughs> Ay. Siz de yaptığınız etkinlikleri bize gönderebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Merakla bekliyoruz.
Arkadaşlar çim adam alacak olanlar bu videoyu izleyebilir.
Evet. O deliği büyük yapsaydık keşke demiştim ama. Bakayım.
Biraz daha büyüteceğiz mi? Bakayım ben toprağı.
Şuradan biraz daha keser misin şu düz kısımdan? Ver bana. Çevirsen. Hı. Evet. Şimdi açıldı mı orası? Hı.
Açılmadı.
Açıldı. Dök güzelce. Hı.
Hoppa.
Yavaş, acele etme. Zaten toprak az. Bakabilir miyim? Ne yapıyorsun? Hı. Hı. Dur sen, dur.
Anneciğim sana. Tamam. Böyle.
Acele etme. Acele etme. Hı. Evet, Eylül hastaydı.
Evet. O yüzden biraz çekemedik.
Çok zor iyileşti. Evet, bu ara video çekemedik. Eylül antibiyotik ilaç kullandı. Serum taktırdık.
Evet. Arkadaşlar annem dökerken ben anlatayım. Arkadaşlar ben böyle hastaneye gittim. Bana serum yaptılar. Şöyle göstereyim.
Arkadaşları korkutmayalım.
Yani hiç acımıyor. Korkmanıza gerek yok siz de hasta olduğunuz zaman gideceğinizde.
Şunu biraz daha şey yapalım.
Ağlayacaksanız da ağlamaya değmez tabii ki.
Bunu derken kendisi de hüngür hüngür ağladı <laughs> serum boyunca.
Ama kadın çok kötü, eli ağırdı.
Ağır mıydı?
Bir de şuradan soktu arkadaşlar. İğneyi şu taraftan bir de çıkardı. Kadının eli ağırdı. Bu arada kadıncağız da ne yapsın? Bir sürü kişiye tek başına bakıyordu.
Tamamdır. Dökülenleri boş veriyoruz artık.
Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Şu kıvamı.
Bir saniye arkadaşlar. Hemen geliyor. Evet. Biz şimdi toprağımızı bir düzenledik.
Arkadaşlar 2 saniyeliğine.
Tekrar iyice bir döktük.
Evet.
Etrafı toparladık arkadaşlar.
Şimdiliğine tohumumuzu dökeceğiz.
Evet. Bir dakika bana ver.
Tamam. Tohumlar dipte mi zaten? Tamam. Bakın arkadaşlar, tohumları yakından göstereceğim.
Anne elimizden atalım.
Yakından gösterelim tohumlarımız. Görüyorsunuz değil mi?
Böyle.
Uzun uzun. Böyle bir çekirdek gibi.
Çekirdek gibi.
Evet.
Aa, aynı anda
<laughs> Aynen de evet. Hadi onları da saç öyle değil bak şöyle.
bir tane düştü. Elimize koyalım anne, öyle saçalım. Olmaz ki öyle.
Fark etmiyor. Poşetin ağzını iyice bir yırtar mısın makasla?
Tamam.
Hı. Tamam. Aferin kızıma. Şimdi onu güzel güzel saç böyle. Eşit bir şekilde.
Şöyle uç.
Hı. Hepsi döküldü mü?
Hepsi dökülmüyor ki. Azıcık şuraları açmalım.
<laughs> Ay ay Eylül'cüm. Evet, videolarımız böyle.
Allah.
<laughs>
<laughs> Şöyle dağıtalım.
Evet, çok karıştırmayacağız. Sadece dağıt etrafa ki hep aynı yerden çimler çıkmasın. Eşit çıksın. Saçları güzel olsun. Bir tarafı kel kalıp da bir tarafı gürül gürül saçlar olmasın.
<laughs>
Eşit bir şekilde yakışıklı bir çim adamı olsun. Değil mi arkadaşlar?
Evet, saçlarını geri keseceğiz. Keserken de videosunu atarız.
İnşallah arkadaşlar uzar saçlarımız, size de bunu gösteririz.
Arkadaşlar bilenler,
Başka videolarımızda masamızın kenarında bu çim adamı da koyarız ki siz de nasıl büyüdüğünü görebilirsiniz rahatlıkla.
evet gösteririz zaten başka bir videomuzda.
Evet. Biz size video çekmekten çok mutluyuz. Hem biz eğlenmiş oluyoruz arkadaşlar. Hem size de ya bir şeyler gösterebilirsek ne mutlu bize.
Evet, tohumumuzu yaptık anneciğim.
Önemli olan birlikte bir şeyler paylaşabilmek.
Bunu da koyalım artık.
Şimdi ikinci aşamayı da yaptık arkadaşlar. Birinci aşama kumu dökmekti.
Evet.
İkinci aşamamız tohumları serpmekti toprağın üzerine. Üçüncü aşamamızda üzerine su eklemek.
2 yemek kaşığı su dök.
Tabii ki hiçbir tohum susuz büyümez.
2 tane anneciğim. Öyle.
Evet, suyumuzu bir açalım bakalım. 2 kaşık mıymış?
Evet.
Şöyle biraz ortaya getir kaşığı ki videoda çıksın. Evet, bu bir. <laughs>
Allah.
Tamamdır. Evet. <laughs>
Döküldü.
Bir şey olmaz. Evet.
Evet. Tamam mıyız?
Tamam.
Altından akıtmıyor değil mi? Bir kaşık daha mı döksek ki? Hı?
Altı ıslak.
Sen dökerken mi ıslattın? Alttan akıtmıyordur inşallah. Getir az bir kaşık daha.
Altı mı?
Ama hep aynı yere döküyorsun. Kenarlara doğru biraz dökmeye çalış.
Tamam.
Evet. Hı. Evet. Evet. İnşallah tohumlarımızı güzelce toprağa ektik arkadaşlar.
Evet.
Üzerine de tabii ki can suyumuzu da verdik. Ve sırada sabırla beklemek var.
Su olmazsa can da olmaz. Evet.
Sırada sabırla bekleyip çimlerimizi görebilmek var.
Arkadaşlar büyür büyümez videodan atacağız size.
Hı hı. Evet arkadaşlar. Bu etkinliğimizin de sonuna geldik. Size yakından da göstermek istiyorum.
Evet. Şöyle.
Bebeğim bir saniye. Heh. Toprağını koyduk. Tohumlarımız görüyorsunuz aynı çekirdek gibi. Onları koyduk. Üzerine de can suyumuzu ekledik ve bunu güneş alan bir yere koyacağız. Sıcak bir yere, güneş alan bir yere koyacağız.
Evet.
Birkaç gün artık bekleyeceğiz. Bakalım ne zaman büyüyecek. Ben de çok merak ediyorum.
Öğret. Ay arkadaşlar çok merak ediyorum.
Sen de merak ediyor musun?
Şöyle arkasında gösteren güneşe bırak ve her gün sula da yazıyor en sonunda.
Evet. Su, güneş, toprak ve bir de ne önemli? Bitki yetiştirirken ona sevgi, değil mi?
Tohum. Aa doğru, evet.
Sevgimizi vereceğiz. Onu sabırla bekleyeceğiz.
Evet.
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sizi seviyoruz.
Takipte edin. Biz söylemiyoruz ama siz unutmayın.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.